Bücür TV'den herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika kanatların bu güzel berber oyun hamuru setini tanıtacağım. Harika kanatların saçlarını yapacağız. Bakar mısınız, çok tatlılar. Hadi şimdi paketimizi açalım. İçinde neler var öğrenelim ve daha sonra harika kanatların saçlarını yapmaya başlayalım. İşte kutudan çıkanlar. Bakın burada kuaför koltuğu var. Ve üzerinde de Jero. Jerome'un resmi var. Arka tarafta da etiketler Jet, Dizzy ve Donnie. 4 tane farklı karakter. Bakalım burada ne varmış? Bakın böyle bir aparat var. Kafa olarak kullanacağız bunu. Tıraş makinesi. Sarı oyun hamuru. Kapaklarında da kalıplar var farklı şekillerde. Turuncu oyun hamuru. Mavi oyun hamuru. Ve kırmızı oyun hamuru. Ve bir berberin en çok kullandığı şey makas. Sarı renkte çok güzel.
Ve son olarak tarak. Mavi renkte çok güzel. Birazdan harika kanatların saç yapımında kullanacağız bu eşyaları. Bakalım burada ne varmış? Harika kanatların etiketleri. Bakın bunlar sticker olarak kullanacağız. Bunları da kafalara yapıştıracağız. Doni, Jet ve bir daha Doni arkadaşlar. Dizi yok. Yanlış koymuşlar gördüğünüz gibi. Neyse artık biz de diziyi yapamayacağız. Jet, Doni ve Jerome var. Artık onların saçlarını yapacağız biz de. İlk olarak Jerome'unkini yapıyoruz. Zaten burada. Bakalım. Jerome'un saçlarını yapmaya başlıyoruz. İlk önce saçlarını yapalım. Hangi renk olsun? Jerome'un saçlarını kendi rengi gibi sarı yapmak istiyorum. Onun için sarı oyun hamurumdan alıyorum. Oyun hamurunu yerleştirdim. Şimdi koltuğumuzu çevireceğiz. Bakın, harika saçlar çıkıyor. Gittikçe uzuyor. Çok güzel oldu. Jerome'un saçları. Ben şimdi bunları nasıl keseceğim?
Evet, Jerome çok uzadı gerçekten, biraz kısaltalım saçlarını. Hoş geldin Jerome. Hoş bulduk. Ne kadar da uzun saçların var. Evet ya, görevdeyken bayağı uzadılar. Peki ne yapmamı istersin? Biraz kısaltırsan iyi olur. Tabii, hemen kısaltırım. Bücür Berber göreve hazır. Şimdi Jerome'un saçlarını kısaltacağız. Çok güzel saçları var. Biraz keselim. Biraz daha kısaltın lütfen. Tabii kısaltırım, nasıl istersen. İşte Jerome, saçın hazır. Aynaya bakmak ister misin? Evet, çok iyi olur. Çok merak ediyorum kendimi. İyi o zaman hemen getiriyorum aynayı. Nasıl, beğendin mi? Harika olmuş. Gerçekten muhteşem. İyi iş başardın. Teşekkürler. Gerçekten harika olmuş. Diğer arkadaşlarımı da çağıracağım. Onların da berbere gelmesi gerekiyordu. Tabii, beklerim. İyi o zaman ben gidiyorum. Bir sürü görev beni bekler. Tamam, hoşça kal. Bakalım Jerome hangi arkadaşını önerecek? Harika kanatlardan kim gelecek acaba? Çok merak ediyorum. Bu arada sizin en sevdiğiniz karakter hangisi harika kanatlardan? Ben hepsini çok seviyorum. Tabii en çok hangi karakter diye sorarsanız Jet olabilir. Biri beni mi çağırdı? Aa Jet, hoş geldin. Hoş bulduk. Jerome'un saçları çok güzel olmuş. Ben de istiyorum. Aa, tabii ki de önce saçlarını yapmamız gerekiyor sanırım. Evet. İyi o zaman hemen saçlarını yapalım. Kırmızı renk olsun. Hemen Jet'in saçlarını yapacağız. Ve daha sonra da istediği şekli verebiliriz.
Yeter yeter, çok uzadı. Hemen kesebilirim istersen. Evet, biraz kes. İyi o zaman. Önce tıraş makinesiyle alalım. Şimdi de biraz makasla keselim. Yeterli mi bu kadar? Evet, yeterli. İyi o zaman. Bu uzunlukta olacak. Evet, saçların oldu. Aynaya bakmak ister misin? Evet, çok merak ediyorum. O zaman bakabilirsin. Vay canına. Harika olmuş. Gerçekten de Jerome'un dediği kadar varmışsın. Çok güzel olmuş. Çok teşekkür ederim. Rica ederim. Ne demek, çok yakıştı. Saatler olsun. Yine beklerim. Mutlaka gelirim. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Harika Kanatlar Berber Oyun Hamuru setini tanıttım. Ve Harika Kanatlardan Jerome ve Jet'in saçlarını yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Videom bugünlük bu kadardı. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.